Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Beyrut'taki patlama çok büyük kayba yol açtı. Ancak uzmanlar, patlayan amonyum nitratın miktarı göz önüne alınıp, çıkan dumanın rengi incelendiğinde her şeye karşın patlamanın 5. seviye yani en düşük şiddette olduğunu öne sürdü. Son dakika haberine göre uzmanların, olay yerinde bir deney yapılıyor ya da düzenek hazırlanıyor olabilir, iddiası da gündeme bomba gibi düştü. Beyrut limanında depolu halde bulunan ve 2750 ton civarında olduğu iddia edilen amonyum nitratın bilinmeyen bir nedenle patlaması büyük bir yıkıma ve can kaybına yol açtı. Yaşanan facia, gözlerin gübre olarak kullanılmasının yanı sıra patlayıcı yapımında da kullanılan amonyum nitrata dönmesine neden oldu. Amonyum nitratın kullanıldığı saldırılara özellikle geçmiş yıllarda Güneydoğu'da da sıklıkla rastlanıyordu. Bundan dolayı amonyum nitratın izinsiz olarak sivillere satılması yasaklandı. Independent Türkçe, amonyum nitratın nasıl patladığını ve yol açtığı tahribatı konunun uzmanlarına sordu. Şırnak'ta alay komutanlığı yaptığı dönemlerde bu saldırılara sıklıkla tanık olan emekli Kurmay Albay Aziz Ergen'e bu maddeden kaynaklı patlamalara ilişkin ilginç tespitlerde bulundu. Ergen, amonyum nitratın PKK tarafından bir düzenekle patlatıldığını belirterek, basınç tesiri çok yüksek patlamalar oluyor. Amonyum nitrattan yapılan bir el yapımı patlayıcı, bir tankı havaya kaldırabilir. Basınç tesiri o kadar yüksek ki patlama noktasından uzakta olan insanları bile sağır edip, bazı uzuvların kopmasına neden olabiliyor. Olay yerinde bir deney yapılıyor ya da düzenek hazırlanıyor olabilir. Ergen, buna karşın çok yüksek ısıya ulaşılmadıkça amonyum nitratın kendiliğinden patlamasının mümkün olmadığını öne sürerek, Beyrut'taki olayla ilgili olarak, muhtemelen amonyum nitratın bulunduğu yerde bir deney ya da düzenek yapılıyordu, iddiasında bulundu. Ortak metinde amonyum nitratın uzun süre beklemesinden dolayı patlamasının zor olduğu belirtildi. Beyrut'taki patlama 5. en düşük seviyede, iddiası. Adli Bilimciler Derneği Başkanı Profesör. Doktor Hamit Hancı ve Liman Tesisi Güvenlik Uzmanı Alp Aslan da ortak bir metin hazırlayarak cevap verdi. Süre patlama için kriter değildir, ifadelerine yer verilen metinde, başka parametrelere bakılmalı. Sıcaklık, saklama koşulları, diğer maddelerle etkileşim ve tabii ki sabotaj denildi. Amonyum nitratın ciddi patlama ve tahribat etkisi vardır. Ancak her patlama aynı şekilde etki yapmaz. Aslında bu patlama beklenenin altında. Beyrut'taki limanda bekletilen amonyum nitratın büyüklüğü göz önüne alındığında her şeye karşın patlamanın olabileceğinden düşük seviyede olduğunu öne sürülen metinde iddiada bulunuldu. Pantone renk skalasına göre duman rengi incelendiğinde 5. seviye yani en düşük seviyede patlama.
Dumanda kırmızı mor renk var. En yüksek düzeyde patlamada duman rengi beyaz oluyor. Yaşanan patlama iş yaşamında veya evlerde depolanan başka maddelerin de patlama riski olup olmadığı sorusunu da akıllara getirdi. Hancı ve Aslan, ortak cevabı yazılarında bu soruya da şöyle cevap verdi: un ve buğday tozu yoğun konsantrasyonda kendiliğinden patlayabilir. Toz patlamaları iş sağlığı ve güvenliği açısından önemli bir yere sahiptir. Toz işyerlerinde ölümlü iş kazalarının yanı sıra büyük maddi kayıplara neden olmaktadır. Endüstrite toz içeren süreçlerin %70'ten fazlası yanıcı toz ihtiva etmektedir. Toz içeren süreçleri olan sanayi tesislerinin büyük bir kısmında toz patlaması riski olduğu söylenebilir. Metal, ahşap, gıda ve kimya endüstrisi, toz patlaması riskinin yüksek olduğu endüstrilerdir. Gıda sektöründe un, şeker, nişasta, kakao ve benzeri maddelerin üretiminin yapıldığı tesislerde toz patlaması riski bulunmaktadır. Evde ise bazı yanlış kimyasallarla karıştırılırsa patlama riski olabilmektedir. Nitratların her zaman patlama riski vardır. Kimyager Fatih Küçükuysal da içinde nitrat denilen, numara 3 azot oksijen bileşimi olan kimyasalların her zaman patlama riski barındırdığını kaydederek, sözlerini şöyle sürdürdü. Çünkü oksijen gibi yanma için gerekli bir elementin azot gibi aktif yanıcı bir elementle yan yana bulunur. Nitratların birçok tuz türü vardır. Bunlardan biri de potasyum nitrat KNO3 denilen ve Çinlilerin barutu bulmasından beri savaşlarda, maden çıkarmada ve havai fişek yapımında kullanılan patlayıcı bir kimyasaldır. Barutlarda kullanılan potasyum nitrata göre şiddeti daha güçlü. Küçükuysal, amonyum nitratın içindeki azot miktarının daha çok olmasından dolayı barutlarda kullanılan potasyum nitrata göre patlama şiddetinin daha güçlü olduğunu, bu nedenle patlayıcı yapımında tercih edildiğini söyledi. Kırmızı dumanın nedeni nem çekici stronsiyum klorür mü? Küçükuysal, patlamadan sonra çıkan kırmızı dumanla ilgili de şu iddiada bulundu. Depoda bu patlayıcıların nemlenmemesi ve ortamın basıncı absorb etmesi, emmesi için stronsiyum klorür, SrCl2, de kullanıldığı görülmektedir ki bu ikinci büyük dumanın kırmızı olmasından anlaşılmaktadır. Stronsiyum, Sr, metal tuzları havai fişeklerde kırmızı renk vermesi için de kullanılmaktadır. Kezzapa dikkat, asit ve bazlarla karıştırıldığında patlama riski var. Güncel hayatta ne yazık ki hiçbir faydalı amacı olmadan kullanılan havai fişeklerde de bol miktarda patlayıcı nitrat ve zehirli etkisi bulunan metal tuzları kullanıldığına dikkat çeken Küçükuysal, eskiden temizlik maddesi olarak daha çok kullanılan kezzap adlı nitrik asit, HNO3 maddesi de diğer güçlü asit ve bazlarla karıştırıldığında patlama riski olabilir. Ayrıca çok